Hayır, Maria seni bekliyorum. Karabük'te mi? Karabük'te mi? Kemper'de mi? Her yere dön. Göttö, burada ne tuhara? Göttö, göttö, göttö. Haşşitten kahat, patlıcitten kahat, loğpulten kahat. Hasan'ın

<Sessizlik> e bişke poçuş Yaşşı e, bişke poçuş Yaşşı bişke palkıştı Yaşşı bişke palkıştı e, Erkor e, Erkor Kul kenarını kaldıralım, atıralım İzlediğiniz anı tüketin, tüketin Masaya bak

পাঁচ পঞ্চাশ টাকা হয়েছে